Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Çiçek bakımlarımıza devam ediyoruz. Bugün size özel bir video hazırlamak istedim. Bu videomda evimdeki değişik çiçeklerimi nasıl suladığımı göstermek istiyorum. Ne zaman suladığımı anlatmak istiyorum. Evet, öncelikle küpe çiçeğimizle başlayalım. Şöyle küpe gibi kırmızı çiçekleri var, harikulade. Küpe çiçeği öncelikle dışarıda olması gerekiyor. Ayrıca suyu seven bir bitki, toprağı kurumadan sulamamız gerekiyor. İlkbahardan sonbahara kadar çiçek açan küpe çiçekleri dışarıda olması gerekiyor. Kesinlikle evin içerisinde beslemeyiniz. Evet, şöyle toprağı kurumadan bol suyla suluyoruz. Saksımız geçirgen olmalı. Fazla suyun içerisinde de yüzmemeli. Evet, ara ara yapraklarını nemlendirmemiz gerekiyor bu çiçeği. Evet, şöyle yapraklarını da bir fısfıs yardımıyla nemlendiriyoruz. Şöyle. Evet, bu nemlendirme işlemini yaparsak, sulamasına dikkat edersek ilkbahardan sonbahara kadar çiçek açan bir bitki. Kışın yapraklarını ağaçlar gibi döküyor. Bahar mevsiminde tekrar açıyor. Orkidenin bu çeşidini sularken toprağının kuruduğundan emin olmamız gerekiyor. Yaşken, nemliyken sulamamamız gerekiyor. Eğer bu şekilde sularsak köklerini çürütürüz. Şöyle gösteriyorum bakın. Toprağının içi nemli hala. Bunu kesinlikle sulamayınız. Evet. Bunu üstten sulayabilirsiniz ama toprağının nemi gittikten sonra, bu normal orkide gibi değil, ağaç kabuklarından değil, sadece normal toprak karışımı ağaç kabukları kullanılıyor. Bakın gördüğünüz gibi toprağın içi nemli olduğundan dolayı bunu sulamayınız. Evet. Toprağının nemli olmaması gerekiyor. Kuruduktan sonra bol suyla suluyoruz. Evet, şöyle keykilerimiz de büyüyor. Mart ayında bu keykilerimizin de birlikte dikimini yapacağız. Bonsai çiçeklerimiz çiçeğin türüne göre sulama şekli değişebilir. Bonsai herhangi bir bitkiden yapılabilir. Mesela para çiçeğinden de bonsai yapılabilir. Eğer para çiçeği ise toprağı iyice kuruduktan sonra sulamamız gerekiyor. Ama bu şekilde biraz ağacımsı bir bitki ise toprağı tam kurumadan haftalık düzenli sulamasını yapmamız gerekiyor. Evet, böyle tellerle şekiller veriyoruz. Harikulade güzelliğe sabırla ulaşıyoruz.
Dua çiçeği yapraklarının güzelliğiyle mest ediyor. Dua çiçeği suyu seven bir bitki. Toprağı kurumadan sulamamız gerekiyor. Hafif gölge bir yerde olması gerekiyor. Evet, şöyle gösteriyorum. Toprağının nemine bakıyoruz. Haftada bir düzenli sulamamız gerekiyor ve yine yapraklarını ara ara nemlendirmemiz gerekiyor. Fıs fıs yardımıyla şöyle öncelikle dibine su koyalım şöyle. Nemliyken sulayacağız. Yarı gölge yerleri seviyor. Direkt güneş ışığını sevmiyor. Yapraklarını da ara ara bakın şöyle fıs fısla nemlendiriyoruz. Para çiçeğinin sukulent türü bir çiçek olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ve sukulent türü çiçeklerde toprağı iyice kuruduktan sonra sulamamız gerekiyor. Toprağı iyice kurumadan kesinlikle sulamayınız. Bakın şu toprağını gösteriyorum. Gayet güzel bir şekilde kurumuş. İyice kuruyacak, bol suyla sulayacağız. Evet, şöyle. Bakın para çiçeğini çoğaltmanın yaprağını toprağa koyuyorsunuz. Bakın şurada büyüdü. Ama dalını dikerekten daha kısa vadede çiçek elde edersiniz. Yaprağından büyütmek gerçekten çok zaman isteyen, emek isteyen bir olay. Bunu da ara ara bakın yaprağından eğer yavrulatmışsak şöyle fıs fısla fıs fıslamamız lazım. Evet, şöyle para çiçeğimizin kuruduktan sonra dibini bol suyla suluyoruz. Şu şekilde. Evet. Ve ara ara ben yapraklarının kirliliğine göre fıskiyi altına götürüyorum. Tabi iyice toprağı kuruduktan sonra bu işlemi yapıyorum ve fıskiyi altında suladıktan sonra toprağı kurumadan kesinlikle sulamıyorum. Bakın şurada yapraktan büyütmeye çalıştığım para çiçekleri var. Bunları da fıs fısla suluyoruz. Sukulentler ve kaktüsler, evet, susadığından dolayı ölmezler. Genellikle aşırı sulamaktan kaynaklı ölürler. Bu nedenden dolayı sukulentlerin toprağı iyice kuruduktan sonra sulamalıyız. Sukulentler yapraklarından çoğaldığından dolayı yapraklarını böyle diktiğimizde hafif bir püskürtme ile yapraklarını suluyoruz. Toprağı iyice kuruduktan sonra da bakın şöyle bir sukulentim daha var. Harikulade. Toprağı iyice kuruduktan sonra sulama yapıyoruz. Alttan sulayabiliriz, üstten de sulayabiliriz. Alttan sulamak daha güzel sukulentlerde.
Evet, şurada da bir sukulentim var. Şöyle gösteriyorum. Evet, bu sukulentler genellikle aşırı sulamaktan kaynaklı ölüyorlar. Sukulent dediğim gibi susuzluktan ölmez, fazla sulamaktan ölür. Bu nedenden dolayı iyice toprağı kuruduktan sonra sulayacağız ve toprağı kurumadan kesinlikle sulamayacağız. Orkidelerde sulama meselesi çok çok önemli. Bir orkidenin susayıp susamadığını köklerine bakarak anlıyoruz. Toprak içerisindeki köklere bakacağız. Bakın, köklere baktığımızda rengi gri ise susadı demektir. Bunu sulayacağız. Eğer gri değilse, yeşilse sulamayacağız. Evet, şu orkidem bir sürpriz yaptı. Yeni bir dal çıkarıyor bakın. Orkidede dal ve kök ayrımını şu şekilde yapıyoruz. Dal genellikle yeşil oluyor ve üçgenimsi oluyor. Evet, bunun da büyümesini göstereceğim. Mor beyaz bir çiçeği var. Harika bir çiçek. Evet. Takipte kalın. Şuradaki başka bir orkidemi gösteriyorum. Bakın, bunun köklerini gösteriyorum. Biraz önceki yeşildi. Bakın, bu artık grileşmiş. Şöyle gösteriyorum. Bunu sulamamız gerekiyor. Bakın, bu şekilde grileştiğinde suluyoruz. Grileşmeden kesinlikle sulamıyoruz. Yani iyice susadığında suluyoruz. Evet. Menekşe'de en önemli şey sulamada üstten kesinlikle sulamıyoruz. Yapraklarına su değdirmiyoruz. Eğer yapraklarına su değdirirsek lekelenir yapraklar. Bu nedenden dolayı menekşeleri düzenli bir şekilde haftada bir alttan sulayacağız. Yani bakın, alt tabağa ya da dış saksının içerisine su koyacağız. Alttan kendi kökleriyle su çekecek. Bu şekilde yaparsak menekşemizin çok sağlıklı olduğunu göreceğiz. Düzenli bir şekilde sulamamız gerekiyor. Bakın, şurada yapraktan büyüttüğüm menekşeler var. Çok büyük saksılara dikmeyeceğiz. Bakın, bunu küçük saksılara dikmiştim. Şu anda gayet güzel çiçeklendi. Evet, alttan sulayacağız. Üstten kesinlikle sulamayacağız. Yaprağına su değdirmeyeceğiz. Mum çiçeği şöyle gösteriyorum. Toprağı kuruduktan sonra sulamamız gerekiyor. Aşırı sulamaktan kesinlikle kaçınalım. Toprağı kuruduktan sonra suluyoruz. Şöyle gösteriyorum. Mum çiçeğini büyük saksılara dikmeyin. Ben yanlış yaptım. Biraz büyük bir saksıya diktim. Bu nedenden dolayı çiçeklenme henüz olmadı. Biraz küçük saksıya dikerseniz daha erken çiçeklenme olur. Şu anda benimki hem köklerini saksıyı doldurmaya çalışıyor kökleriyle, hem de boya gitti. Evet, belki bir sene sonra çiçeklenecek ama şu anda görüntüsü harika. Kurdale çiçeği toprağı iyice kuruduktan sonra çok az bir suyla sulamamız gerekiyor. Fazla suyu sevmiyor. Fazla suyu hemen çürütüyor. Şöyle gösteriyorum. Toprağı iyice kuruyacak. Böyle sulayacağız. Direkt güneş ışığını da sevmiyor. Yarı gölge yerleri daha çok seviyor. Toprağı iyice kuruduktan sonra bir miktar suyla suluyoruz. Yılbaşı çiçekleri kaktüs türünden bir çiçektir ama kaktüsler gibi tam toprağı kurumadan sulamaya gerek yoktur. Yılbaşı çiçekleri suyu biraz sever, düzenli sulanmayı ister. Haftada bir sulamamız gerekiyor ve ara ara yapraklarını bu şekilde nemlendirmemiz gerekiyor. Eylül ayında yılbaşı çiçeğini çok çok az suluyoruz. Ekim ayında biraz sulamayı arttırıyoruz. Bu şekilde çiçeklenme meydana geliyor. Biraz soğuğu görmesi gerekiyor. Evet, kaktüslerde sulama meselesi çok çok kıymetli. Bir kaktüs ölüyorsa büyük bir ihtimal fazla sulamaktan ölüyordur. Bu nedenden dolayı kaktüslerimizi Mart ayından Kasım ayına kadar toprağı iyice kuruduktan sonra suluyoruz. Evet, Kasım ayından Mart ayına kadar, yani kış döneminde hiç sulamıyoruz. Kış uykusuna bırakıyoruz. Hiçbir şey olmayacak, göreceksiniz kaktüsleriniz. Mart ayında tekrar sulamaya başlayacaksınız. Leş kaktüsü de bir sukulent cinsidir. Toprağı iyice kuruduktan sonra sulayacağız. Toprağı kurumadan kesinlikle sulamayınız. Aksi takdirde leş kaktüsünüzün köklerini çürütürsünüz. Evet, toprağı iyice kuruduktan sonra suluyoruz. Aloe vera da aynı şekilde toprağı iyice kuruduktan sonra sulamamız gerekiyor. Aloe vera'da da sulama meselesine dikkat etmezseniz hemen aloe vera'yı öldürürsünüz. Aloe vera'da iki şey çok önemlidir. Bir, toprağı iyice kuruduktan sonra sulamak. Bir de aydınlık bir yerde olması gerekiyor. Güneş ışınlarını direkt almaması gerekiyor. Tesbih çiçeği suyu sever ama toprağı iyice kuruduktan sonra sulamamız gerekiyor. Bol bir suyla suluyoruz. Ondan sonra toprağı kuruyana kadar bir daha sulamıyoruz. Sevgi çiçeği haftada bir düzenli sulamayı seviyor. Aydınlık bir yer istiyor. Evet, haftada bir düzenli bir şekilde suluyoruz. Toprağının çok da kurumasına gerek yok. Hafif nemli bir şekilde, düzenli bir şekilde haftada bir sulama yapıyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olur, like atar ve paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.